Yapmayı bırakırsa herkes mutlu mesut yaşayacak. <laughs> Ben vallahi bırak.
O gün değil mi? Bakın o gün.
Arkadaşlar minnoşlarım gidiyor. Gel sarılalım.
Şimdi buradan kesin bir şey görürsünüz, ona da laf edersiniz. Vallahi hiçbir şey yok. Kur'an çarpsın ki. Bu kim ha bak.
Merhaba Cellat abi.
Ha.
Ben ÖDCFC kızlarından birisiyim. 3 saatlik yoldan geldik ama seni bulamadım. Sana bir hediye yapmışım. Onu da Onur abiye veriyorum. Umarım beğenirsin.
Aferin şu anda.
Seni çok seviyorum.
Anladınız mı? Neyin ne olduğunu. Yani şimdi demeyin baba gitme diye. Emin olun ki çok üzüldüm yani bazı şeylere. Emin olun ki bazı şeylere çok kırıldım. Böyle. Yani ben krallığımı zaten kurmuşum. Anladınız mı? Ben zaten krallığımı kurmuşum. Yani bu benim ailem. Ben her zaman her ortama girdiğim zaman bu konuyla övünüyorum. Ben ailemle övünüyorum. İnsanın en büyük övünmesi gereken şey ailesidir. Ben buradan da taşınacağım. Bu evden de taşınacağım. Ben niye geldim orada? Sevdiğim insanlar orada, yakın yakın olduğum insanlar, sevdiğim insanlar, eskiden sevdiğim kadın. Bunların hepsi orada olduğu için ben oraya taşındım. Bu saatten sonra orada da yokum. Aa, bugün evime bakmaya geldiler. Aa, Rina geldi oğlum, al işte. Rina geldi. Ha, gel şimdi eski yayınlara dönme. Rina'cığım teşekkür ederim. Döndüm. Bu kadar yani. Bu kadar basit. Oradan kapatıyorum evimi. O evimi de kapatıyorum. Buradan biniyorum. Tak başka bir yere taşınıyorum. Herkesten uzak. Anladınız mı? Herkesten uzak oluyorum. Eğer bir dostum, bir arkadaşım varsa gelir beni görür. Hiçbir şekilde kamerada gözükmem bu saatten sonra kimseyle, adam akıllı. Bak Mehmet'i çok severim. Ben bu zamana kadar bak herkesle aram bozuldu. Kimle aram bozulduysa Mehmet'e asla kızmadım. O aram bozulduğu insanla konuştu diye. Asla bozmadım aramı. Neden bozmadım biliyor musunuz? Çünkü ben Mehmet'e desem ki Mehmet şununla konuşma, Mehmet onunla asla konuşmaz. Ama ben bunu niye yapayım ki? Niye Mehmet'i boş yere arkadaşlıklarından edeyim ki? E ne? Tamam, Mehmet biriyle konuşuyor diye. Mehmet atıyorum Mehmet'e Cemre hediye atıyor diye ben Cemre'yle sevgili olmuş olmuyorum. Ya da Mehmet Ceren'le muhabbet etmek için, sohbet etmek için yayına giriyorsa ben yani onunla da sevgili olmuş olmuyorum. Anladınız mı?
Sizden uzak olmuyorum oğlum, ben sizden uzak olamam, anladınız mı? Bunu sokun kafanıza. Küs olsam da, kırgın olsam da, otursam ağlasam da asla yapmam. Otursam ağlasam da ben sizden olamıyorum uzak. Hani olamam. Çünkü kendimi çok yalnız hissederim. Tam ya ben şunu yapamaz mıyım şu anda? Bana deyin ki cellat bunu yapamazsın. Yeterince param yok mu? Ya yemin ediyorum ömrümün sonuna kadar yetecek, torunumun torununa kadar yetecek param var. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şunu yapamaz mıyım? Kapatırım şu an yayını. Kapatıyorum. Gidiyorum.